Yapta Yiyelim yarışmasına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben sunucunuz Zeynep. Bugünkü yarışmamızda arkadaşlarımızı tanıyacağız ve bugünkü yemek hakkında konuşacağız. Yarışmamız başlıyor. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi yarışmacı arkadaşlarımızı bir merhaba deyip tanıyalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Kendinizi bize biraz tanıtır mısınız?
Tabii ki de benim adım öncelikle Danesa. <laughs> Yarışmaya Eskişehir'den katılıyorum. Yarışma hakkında çok heyecanlıyım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. İlk defa böyle bir canlı yayındayım.
Heyecanını anlıyorum Danesa ve duygularını paylaşıyorum. Başarılar diliyorum sana. Sıradaki yarışmamız, kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım Çiçek. Öncelikle İstanbul'dan katılıyorum. Heyecanlıyım ve buradan o ödülü alarak gitmeyi umuyorum.
Umarım dilediğin olur Çiçek. Sana başarılar diliyorum. Sıradaki yarışmacımız?
Benim adım Çilek. Yarışmaya Adana'dan katılıyorum. Heyecanlıyım, hırslıyım ve o hediyeyi alacağımı umuyorum.
Çilek, Adana'dan katılıyorsun. İddialı olmalısın. Ben de sana başarılar diliyorum. Üçünüze de başarılar diliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi jürimizi tanıyalım.
Merhabalar. Benim adım Barbie. Öncelikle ben buraya 8 yıllık bir jüri olarak geldim. En güzel yemeği yapanı seçeceğim. Ayrıca çok da seçici biriyimdir. Puanlara göre en yüksek puan alan kişi kazanacaktır.
Evet, jürimiz çok iddialı ve çok zor beğeniyor. O halde ne diyoruz? Yarışmamız başlıyor. Teşekkür ederim. Evet, şimdi bugünkü yemeğimiz hakkında konuşalım. Kızlar, bir fikriniz var mı ana yemek hakkında? Mesela Dana, sen ne düşünüyorsun? Bugün ne yemek verebiliriz size?
Ya ben diyorum ki acaba bir kebap olur, ciğer olur. Bence onlardan düşünüyorum ben. Öyle bir şey olacak.
Bakalım yemeğimiz ne? Peki sen?
Ya ben de bilmiyorum ki şu an pek bir fikrim yok.
Fikir yok. Tamam.
Ben de ne diyeyim şimdi? Ben de arkadaşım dediği gibi ciğer düşünüyorum.
Ciğer düşünüyorsun. Evet, o zaman gelsin mi ana yemek?
Gelsin.
Güçlü bir alkış eşliğinde ana yemeği açıklıyorum. Evet, teşekkür ederim. Ana yemeğimiz mantı.
Ve tatlımız da jelibon. Evet, neler düşünüyorsunuz ana yemek ve tatlı hakkında Danessa Hanım?
Bu benim her gün yaptığım bir yemek ayrıca.
Her gün mantı mı yapıyorsunuz?
Her gün demeyeyim de yani arada sırada çoğunlukla yaptığım bir yemek. Çok iyi biliyorum.
Zor bir yemek çünkü mantı.
Evet, zor bir yemek ama herkes hazırlamış yemeği, biraz böyle güzel olacak gibi geliyor bana. Çünkü ben bu mantıyı her zaman değil yani ara sıra yaptığım bir yemek ve çoğunlukla çok iyi biliyorum.
Anlıyorum seni. O halde diğer yarışmacımızın fikirlerini alalım.
Benim pek yaptığım bir yemek değildir ama yine de heyecanlıyım ve yapacağıma inanıyorum.
Hadi bakalım, başarılar diliyorum. Sıradaki yarışmacımız, sizin de düşüncelerinizi kısaca alalım.
Ben öncelikle Adanalıyım, bunu belirtmiştim. Her yemek bana kolaydır.
Oo, çok iddialı. Ha, bu iddia üzerine bir alkış gelir bence. <laughs> Bravo, bravo, bravo. İddialı olmanız çok güzel kızlar. O halde hepinize başarılar diliyorum. Ve Yap da Yiyelim yarışması başlıyor. Evet, şimdi ilk yarışmacımız olan Danessa'yı alkışlar eşliğinde jürimize yemeğini tattırmak üzere çağırıyoruz. Evet Danessa, jürimiz yemeğini şimdi tadacak. Söz sizde.
Bu tatlı değil mi Danessa'cığım? Evet. Evet, yemeğini nasıl yaptın Danessa'cığım? Ben yemeğimi öncelikle hamurumu açtım. Sonra kesip içine et koydum. Sonra buna bir tane meyve var. Meyveyle karıştırıp renk verdim. Yani meyveli mantı diyebiliriz. Sonra onu bu şekilde pişirip aralarına kuru nane koyup karıştırdım. Beğendim, güzel olmuş.
O zaman Danessa seni yerine alıyoruz. Alkışlar eşliğinde. Evet, sıradaki yarışmacımız Çiçek Hanım'ı jürimizin yanına davet ediyoruz. Evet Çiçek'cim, hoş geldin. Şimdi jürimiz senin yemeğini tadacak.
Evet, bu yemeği nasıl yaptın acaba? Öncelikle mantıyı koydum. İçine de kemik suyu kattım farklılık olsun diye. O şekilde onu kaynattım ve önünüze koydum. Güzel olmuş. Evet, farklı bir tat denemişsin.
Evet, şimdi sıradaki yarışmacımız alkışlar eşliğinde Çiçeği yerine davet ediyoruz. Sıradaki yarışmacımızı buraya çağırıyoruz. Evet, sıradaki yarışmacımız Çilek Hanım.
Evet, Çilek hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi sıra senin yemeğin tatmakta. Jürimiz tadacak şimdi.
Yemeği nasıl yaptın acaba? Öncelikle mantının içine birazcık cool lime ekledim. Onunla karıştırıp farklı bir tat ekledim.
Cool lime sert bir tercih olmuş. Mantı ve cool lime. Sonuçta ekşi ve tatlı. Yani biraz nasıl bir tat merak ettim açıkçası.
Yani cool lime biraz garip oldu ama <laughs> ay pardon, yanlış söyledim. Cool lime ekledin mi hiç mantıya? Biraz salçasının içine sumak koydum. <laughs> Yanlış söyledim.
Ha, şimdi oldu. Ben de cool lime ile alakayı çözemedim. <laughs> Evet.
İçeceğine cool lime koymuştum, o yüzden aklım gitti biraz.
Evet, içecek doğru, haklısın. Cool lime içeceğe yakışıyor. Evet.
Ben bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, alkışlar eşliğinde yerine gönderiyoruz. Çilek Hanım'ı da 3 yarışmacımızın üçüne de kocaman alkış. <laughs> Evet, şimdi puanlamaya geçiyoruz. Evet, jürimiz Danesa için puanını bizlerle paylaşıyor.
Benim puanım Danesa'ya tam olarak 4 puan.
4 puan, bravo. Evet, 4 puan aldın Danesa. Neler düşünüyorsun?
Ya mutluyum. En büyük puan 5. Bir puan kırdım, merak ediyorum. Lütfen jürimize sormak istiyorum.
Neden kırdınız peki jüri hanım?
Ya şimdi mantıyla meyveyi biraz karıştırınca yani bir garip bir tat olmuştu. O da yani beğenmedim ama açıkçası güzel olmuş.
Tamam, sıradaki yarışmacımız Çiçeğin puanını öğrenmek istiyoruz şimdi.
Çiçeğin puanı tam olarak 5. Tam puan.
Bravo. Evet, neler hissediyorsun Çiçek?
Ay, çok mutluyum. Öncelikle hiç kazanacağım aklımda yoktu. Ben buraya eğlenmeye gelmiştim. Birinci olmaya değil ama.
Yalnız bir yarışmacımız daha var. Daha kazandığım belli değil. Belki o da 5 oldu. Berabere kaldınız.
Doğru olabilir.
Çilek Hanım'ın puanını alalım.
Benim
Çileğe puanı.
Ben puanımı tam olarak 3 yapıyorum.
Neden 3? Çok düşük.
Yani şimdi biraz sumak eklemiş içine. Sumak tadı pek hoşuma gitmez benim mantıda. Mantıyı da böyle acı yapmış biraz da. Adanalı kendisi. Çok acı olunca yani ben beğenmedim.
Sumak ekşilik verir diye biliyorum ama.
Ekşiyle acıyı karıştırması gibi.
Ha, ayrıca acı da koymuş. Tamam.
Evet.
Adana olduğunu belli ettin yani. Neler hissediyorsun? Adanalı olman başını yaktı sanki şimdi biraz.
Biraz biraz.
O halde yarışmacımızın kazananı Çiçek. Alkışlar eşliğinde Çiçeği buraya çağırıyoruz. Alkışlar eşliğinde. Ah, ah, heyecanlı mısın Çiçek?
Hem de çok heyecanlıyım. Ödülümüzü, yani ödülüm çok istiyordum ama eğlenmeye de gelmiştim yani. Diğer arkadaşlarımı da tebrik etmek istiyorum şu anda.
Evet. Evet, ödülünü o zaman verelim. Takdir etmek üzere seni şöyle alalım. Evet, ödüller gelsin, hazırlansın lütfen.
250 milyon para ödülümüzü kazandı. Çilek Hanım. Ay Çiçek Hanım.
Evet, Çilek Hanım.
Çiçek Hanım.
Çilek çiçek karıştı Çiçek Hanım. 250 milyon para ödülü ve yanında
Alkışlarla. Bir sürü oyuncak kazandı şu şekilde.
bravo. Tebrik ediyorum seni. Çiçekciğim, başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkürler. Ben zaten annem aşçıydı. Onun yanında çalışıyordum. Yani bunu kazanacağım pek tahmin etmiyordum ama.
Ama çok heyecanlısın değil mi?
Evet, çok heyecanlıyım.
Teşekkür ediyor musun buradan herkese destek veren yarışmacılara?
Herkese teşekkür ediyorum. Öncelikle ailem, annem, babama ve kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Evet, seni o zaman alkışlar eşliğinde uğurluyoruz.
Görüşürüz herkese.
Evet, bir yarışmamızın daha sonuna geldik. Yap da Yiyelim yarışması bir sonraki bölümüyle şimdilik veda ediyoruz. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. <laughs>